Merhaba, ben Turgay Günaydın. HAVAŞ Otobüs İşletmelerinden sorumlu Genel Müdür Yardımcısıyım. Mevcutta kullanmakta olduğumuz dip koçanlı kağıt bilet uygulamasını kaldırmak için uzun zamandır bir arayış içerisindeydik. Güncel teknolojik gelişmeleri takip ederek anında bilgiye erişebilen ve raporlama yapabilen bir sisteme ihtiyacımız vardı. Elbette hizmetimizin tabi olduğu kanun, mevzuat bu süreçte tetikleyici oldu. Bu nedenle e-bilet projesine başladık. Otobüste yolcularımızın biletleme sürecindeki manuel bilet ve manuel raporlamaların ortadan kaldırılmasına yeni sistem ile geçmiş olduk. Şehirler arası hatlarda karayolu taşıma yönetmeliği kapsamında istenilen bilgilerin UETDS sistemine gönderiminin sağlanması proje ile gerçekleşti. Proje ile otobüslerimizi kullanan yolcu sayısını artık anlık olarak görüntüleyebiliyoruz. Raporlamayı kolayca erişim sağlayabiliyoruz. Operasyonda hız bizim için çok önemli. Otobüslerimizi kullanan yolcularımıza hızlı bir hizmet sunmamız, onları bekletmememiz gerekiyor. Bu yönde tüm satış işlemlerin tek bir cihazda toplanması operasyon sürecindeki beklentilerimizi karşıladı ve istediğimiz ivmeyi bu sistemle yakaladık. Biletleme süresinde yaşanan gecikmeler önlendi ve yolcularımıza ödeme kolaylığı sağlandı. Nakit yanında kredi kartı ve banka kartlarından da ödeme alabilmekteyiz. Gün sonu raporlamasıyla da bizim için verimli bir uygulama oldu. Serim yazılım ile tanışıklığımız ilk 2017 yılındadır. Geçen zaman içerisinde iletişimi hiç koparmadık. Bu projede gayet olumlu ve uyumlu bir süreci beraberce geçirdik. Nazar almasın diye başka bir yorum yapmayacağım. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ismim Özlem Ersoy Tezcan. 2017 yılından bu yana Havaş'ta Mali İşler Genel Müdür Yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Serim firmasıyla otobüs işletmemizin ve aynı zamanda Mali İşler Departmanımızın ortak bir projesinde çalışma fırsatı yakaladık. Daha önce benzer bir firmayla farklı bir fazında çalıştığımız projeyi daha geniş kapsamda geliştirmek için bir yola çıktık. Bu geliştirmenin aslında hem yasal zorunluluklar hem de operasyonel ve finansal ihtiyaçların üzerine kurulu bir projeydi. Özellikle mali işler açısından zamanında verilerin alınması, operasyona bağlı kalmadan istediğimiz verilere istediğimiz şekilde ulaşabiliyor olmak bizim için en önemli faydalardan bir tanesiydi. Çünkü diğer projelerimizde, diğer süreçlerimizde, yer hizmetleri veya antrepo süreçlerinde zaten bunu yakalayabilmiştik. Dolayısıyla şu an halihazırda bütün süreçlerimizle ilgili gelir verilerimizin elimizin altında istediğimiz zaman oluyor olması bu projenin bize sağladığı en büyük faydalardan bir tanesi. Projelerde firmaların tek tek iyi olması değil, ekip olarak uyumlu çalışması her zaman için projeyi başarıya götüren en önemli faktör. Serim firmasının da bize istediğimiz zaman ulaşabiliyor olmak, istediğimiz talepleri anlayışla karşılayıp Zamanında yerine getirebiliyor olması, sadece tek taraflı değil, bu projenin faydası açısından bakılıyor olması, bu projenin de başarılı bir şekilde sonuçlanması ve bundan sonra da ortak çalışmalar için önemli bir zemin hazırlaması açısından da güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım hedeflediğimiz faydaları daha da geliştirebileceğimiz nice projeler yapabiliriz.
Merhabalar, Havaş'ta Bilgi Sistemleri Müdürü olarak çalışıyorum. E-Bilet projesinden bahsedecek olursak eğer, Bilgi Sistemleri Departmanı olarak bizim için bu tarz yenilikçi teknolojik projelerde en önemli performans göstergeleri aslında belirlenen zamanda, belirlenen bütçede, belirlenen isterlerin hedeflere doğru bir şekilde ulaştırılması ve canlı sisteme geçişinin sağlanmasıdır. Bu noktada da proje hazırlık aşamalarında aslında çok büyük bir titizlikle çalışılmak gerekiyor. Aslında projelerin başarısının %50'sini de bu kısma bağlayabiliriz. Eğer proje hazırlık aşamasını çok net bir şekilde yaptığınızda beraber çalışacağınız danışman firma ile beraber de kalibrasyonunuz çok güçlü oluyor. Bu noktada da seçeceğiniz danışman firmayı seçerken de bizler için en önemli kriter tabii ki de geçmiş tecrübeleri, önemli olan referansları bizler için değerli ve önemli oluyor. Ama bizler için, Havaş için en öncelik olan bu projeyi bizler gibi benimsemek, tedarikçi olarak kendilerini görmemeleri, sanki bir iş ortağı gibi bu projede bulunmaları. Aslında tam da bu noktada Serim firmasıyla beraber bu sinerjiyi yakaladık ve bu projenin de çok başarılı bir şekilde hayata geçirilmesini sağladık.
Merhaba, Havaş Bilgi Sistemlerinde yazılım geliştirme uzmanı olarak çalışmaktayım. E-Bilet projesinde en başta sunulduğunda tarafımızdan nasıl bir koordineli şekilde ilerleyeceğimizi, nasıl projenin hayata geçireceği konusunda düşüncelerimiz olmuştu. Bununla ilgili olarak gerekli toplantılarımızı gerçekleştirdik. Departmanlarımızla birlikte koordineli olarak ilerledik bu proje esnasında. Her hafta Serim yazılım tarafıyla koordineli olarak toplantılar gerçekleştirerek isteklerimizi ve ihtiyaçlarımızı belirttik. Serim yazılımda tarafımıza olabilecek şekilde ihtiyaçlarımıza doğru cevap vererek doğru zamanda iletişim sağlamamızı sağladı. EBFK uygulamasının raporlama kısmında hem mali işler tarafımız hem de otobüs işletmesi tarafımızdan istenilen raporların sunulması, aynı zamanda son teknolojiyle hazırlanmış olması, istediğimiz zaman istediğimiz platformdan ulaşılabilir olması bizim için çok önemli bir konuydu. Projenin tarafımıza sağlanması sebebiyle Serim Yazılım'a ayrıca teşekkür ediyoruz.